Kızın çocuklarına ve bunlardan doğan çocuklara zekat, fitre, fidye veremezsin.
Oo, maşallah.
Şimdi en fazla bunu yapıyorlar.
Ne güzel gençler geliyor bu camiye ya.
Geçen de yine birisi sordu bana, dedi ki, oğlum dedi üniversitede okuyor.
Ay maşallah, maşallah.
Fakirler dedi. Olacak ya.
Küçük beyefendi, selamun aleyküm.
Ben al şu tutamadı oğlum
Hadi bir selamımı al bakayım. Aleyküm selam de.
Vallahi Allah kızar be.
Aleykümselam.
Sen her akşam böyle hatimli teraviye geliyor musun?
Demez ki, ey baba sen kızına bir iki bin lira değil,
Nerede oturuyorsun burada?
Suriye'de.
Kaskın da güzelmiş ya.
iki yüz bin lira.
Ay maşallah. Baban ne iş yapıyor senin?
Madem yeter kadar harcasın,
Burada mı?
Ha.
ona daha fazlasını verecek.
O da geliyor mu hatimli teraviye?
Sen kızın mirasını biraz daha sil,
Adın soyadın ne senin?
Muhammed Burak Kartal.
bahçesini, parasını oğluna ver,
Muhammed
Burak Kartal.
kızına da fidye ver.
Kartal. Kaça gidiyorsun sen?
Üçe.
Hangi okuldasın?
Soruyor bana ya.
Fevzi Çakmak İlkokulu.
Benden dalga mı geçiyor?
Yaşın kaç senin?
Ben de karıma zekat verebilir miyim?
Dokuz.
Dokuz. Kaç yıldır böyle hatimli teraviye geliyorsun?
Eşime de
İki.
İki yıldır. Seni tebrik ediyorum.
Zekat verebilir miyim?
Ünye'nin hangi köyündensin bu ara?
Çiğdem.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Çiğdem.
Bunlara seyrediyorlar, zekat vermez.
Hadi Allah ibadetlerini kabul eylesin.
Babasına seyrediyorlar.
Tamam.
Erkek olmuyor, çocuklara zekat ama.
Oh, her akşam da yerine koyuyor ya.
Veren baba adam da.
Özel yeri var bunun burada maşallah.
Onun için
Bakımını da iyi yapıyor.
ne dedik? Zekat malı bu. Sadaka, sadaka belalardan korur. Mekanizması olduğu için her şeyden korur. Allah'la irtibatı sağlar. Değerli günler. Zekat, sadaka, dua. Zekat, sadaka, dua. Onun için, onun için değerli dostlar, aman da zekat vermemezlik yapmayın.
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.